Yani evet arkadaşlar, bu kitabı da bitirmiş oldum. Kağıdı da şöyle görmüş olduğunuz gibi. Başta şuralar falan e, bomboştu şu tarihler. Ama şimdi gördüğünüz gibi doldu. Bu kağıdı da e, atmayacağım. Bunu belki e, gardırobuma falan asarım hatırası kalsın diye. Bu kağıt sayesinde bu de, kağıttaki dediklerin her şeyi yaptım için e, şey yaptım. E, ödül babam bana ödül verdi falan derim. <coughs> İşte kısa dediğim gibi bunu saklayacağım. İşte bana alınan ödülün de videosunu çekeceğim. Beraber o e, ödüllerle birlikte farklı satın alım işlemleri de yapacağım. Gerçekten bayağı keyifliydi. Biraz üzülmedim değil böyle video çekip de böyle şey yapmak falan. Aslında devamını getirsem mi diye düşünmüyor değilim. Ama yine de görüşürüz.